Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızı paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir önceki videomuzda harf setirle kirli dişiyi eşleştirmiştik. Şimdi de bozdumanlı alayla, takkalı alayla dumanlı dişimizi eşleşmesi için çıkardık dışarı. Dumanlı dişiden çok yavru aldım. Sayfamı takip edenler bilir. Güzel bir dişi var. Terasın içine oturan dumanlı. Uzun giden o dişimiz. <clears throat> Takkalı ala erkeğimiz de uzun metrajlı gider. Uzun uçar. Çok gelir. Et yavrusunu aldım bu takkalının. Başka bir dişiden. Büyütemediler. Şimdi dişi damızlık deneyimli olduğu için inşallah yumurtlar. Yavrularını büyütür inşallah. Bunların yavrularını çok merak ediyorum. Oynayacağına da garanti veriyorum yani bunların yavrularını. Ana baba boş kuş değil. İnşallah tutar. Bunlar uzun zamandır eşleşiyor da bir yuva yapamadılar kendilerine ya. Kümesleri dirlik vermiyor diğer kuşlar. Dişi de yukarıya gidiyor. Erkek de kendine yer aşağıda yuva yaptı. Yukarıya çıkmıyor. O yüzden dişinin kanatlarını aldım. Yuvanın üstüne çıkmasın diye. Üstteki yuvalara yer yapmasın diye. Üste gittiği zaman bu sefer orada Arap erkek hapsedir. Sulanıyor. Bu da kızgın olduğu için pas veriyor. İşte ise aşağıda olduğu zaman erkek diğer erkekleri kovalıyor. Dişinin de hiç eşleşmeye gönlü yok. Gerçi onun eşleşme yeri şuradaki merdivenin oturağın altında, sandalyelerin altına giriyor. Orada eşleşiyor da dişi. Gündüzleri. Şimdi burada eşleşmesini bekleyeceğiz. Arka kuzular.
Arkadaşlar kümesinde en beğendiğim Arap, bu dumanlı dişi, diğer gödek dumanlım vardı, videosunu attım onu da kanalıma. O, bu üç damızlığımı çok beğeniyorum. Çünkü bunları uçurdum, izledim. Kendi yavrularım Arap hariç. Bu takkalı da baba, üvey babası Arap diyeyim size. Kardeşle beraber yumurtayken getirdim, Arap'ın altına çektim. Arap büyüttü bunları. Benim yavrum sayılır ya. Soyunu sopunu bildiğim altı sağlam kuşlar bunlar. Bu takkalı erkeğe kaybedeceğim diye sertteyken kestim. Ne malum teras. Kuşlar terasa inemiyor bu kuşlar. Hatta sertteyken kaybettim. Bir iki gün gelmedi. Dedim kendi kendine gelsin eğer hemen damızlığa. Çünkü bu takkalı erkeğin kardeşlerini izledim ben. Bir üst yuva kardeşlerini, alt yuva kardeşlerini hepsi çok uzun metrajlı gidiyor. 2 saat falan, 2 saat, 2,5 saate yakın uçuyor. En az 30-40 defa atlıyor. Sesli soluklu hayvanlar. Bir de bunun takkalının aynı yuva kardeşi düz boz dumanlı erkek var. O da diğer damızlığıma vurdum. Onların yavrusu bugün çıktı. 4-3-2022. İnşallah onların yavrularını büyütürler de. Onlar iki mi? Üçüncü yavru. İki kere yavru öldürdüler. Çıktı yumurtadan. Bu üçüncü yavruları inşallah bu deneyimle biraz tecrübelenmişlerdir anne baba da. Yavrunun üstüne yatması, yavruya bakması takip edeceğiz artık. Neyse arkadaşlar, bunların eşleşmeye niyeti yok. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar.